Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran'dan İsrail'e süre doldu. Gazze'de sivillerin sığındığı hastaneye gerçekleştirilen ve beş yüz kişinin hayatını kaybettiği kanlı saldırı dünyanın dört bir yanında öfkeli protestolara yol açtı. İran'ın Suriye Büyükelçiliği saldırının hemen ardından süre doldu paylaşımında bulundu. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian da Twitter hesabından yaptığı açıklamada binlerce masum kadın ve çocuğu hastanede katleden İsrail'e karşı küresel birliğin zamanı geldiğini vurguladı ve süre doldu dedi. İran'ın dini lideri Hamaney dün yaptığı açıklamada Gazze'ye yönelik saldırılar derhal durdurulmalı. Aksi takdirde direniş güçlerini ve dünya çapındaki Müslümanları kimse durduramaz. Bütün dünyanın gözünün önünde olan Siyonist rejimin soykırım suçudur. İşgal topraklarında yaşayan yerleşim yerlerindeki hepsi silahlıdır. Son zamanlardaki suçlardan İsrail'in saldırılarına yön veren A B D sorumludur demişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.